Allah'ın peygambere övgüleri. Mezhepçilerin anlamadığı nokta, Peygamberimizin tüm bu uyduruk sözde yüceltmelere ihtiyacı olmadığıdır. Kur'an'da Allah peygamberimizi övmekte, onun üstün bir ahlak üzerinde olduğunu söylemektedir. Allah'ın kendisine elçilik görevi vermesi, kitabında kendisini övmesinden daha büyük yüceltme ne olabilir? Vahiy almadan önceki peygamberin durumu veya peygamberin atalarından birinin putperestliği, peygamberi küçültmez. Kur'an'dan herkesin kendi davranışlarından sorumlu olduğunu anlıyoruz. Ne peygamber oğlu olan yücelir, ne de kafir babası olan küçülür. Nitekim Hazreti İbrahim'in babası da peygamber babasıydı. Ama sapkınlığı Kur'an'da geçmektedir. Kişileri soyuna sopuna göre değerlendiren gelenekçi kafa, peygamberimizi de böyle değerlendirmeye kalkmış ve bu konuda uydurma hadisler türetmiştir. Bu uydurmalar Kur'an'la, gelenekçilerin bu zihniyeti İslam'la çelişmektedir. Allah peygamberimizi seçti ve ona büyük bir iyilikte bulundu. Nisa suresi yüz on üçüncü ayet. Onu güzel ve büyük bir ahlak sahibi kıldı. Kalem suresi dördüncü ayet. Onu alemlere rahmet yaptı. Enbiya suresi yüz yedinci ayet. Ve peygamberimizin tüm günahlarını bağışladı. Fetih suresi ikinci ayet. Görüldüğü gibi Kur'an'da peygamberimiz en güzel şekilde övülmektedir. Örneğin Enbiya suresi yüz yedinci ayette peygamberimizin alemlere rahmet olduğu söylenmektedir. Eğer tüm alemlerin peygamberimiz için yaratıldığı doğru olsaydı, bu da peygamberimizin alemler için rahmet oluşu gibi söylenebilirdi. Çünkü bu izah doğru olsaydı, tüm bu izahlardan daha önemli bir bilgi olurdu. Gerçek olsaydı, Kur'an bu daha da önemli olan bilgiyi, hadis gibi Kur'an'da belirtilmeyen bir kaynağa elbette bırakmaz, kendisi belirtirdi.